Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirmeyin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuz diliyorum. Ve siz dileğinizi, niyetinizi tutun. Kim dinliyorsa, kim izliyorsa onun niyetini açıyorum dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım yeni yorumunuzda neler çıkacak arkadaşlar. Her gün yeni yorumlarla karşınızdayım sizin huzurunuzda. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak. 4 kişi ya da 5 kişi arkadaşlar böyle bir toplanıp bir yere gideceksiniz. Yakındır bu tarih. 4 ya da 5 kişi toplanıyorsunuz, gidiyorsunuz. İşlem alakalı yemek, toplantı, işlemi bir şeyle ama 4 kişi ya da 5 kişi gidiyorsunuz. O gittiğiniz yerde arkadaşlar çok güzel vakit geçireceksiniz. O vakit size çok iyi ki gitmişim diyeceksiniz. O size çok uğurlu gelecek bir gittiğiniz yer, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar yoğun böyle baş ağrısı yaşayan burada biri var. Bu bayan, onu söyleyeyim. Stres, sıkıntıyı biriktirmiş, dert birikmiş, birikmiş, içine ata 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 yoğun bir baş ağrıları yaşıyor. Ve çok da bu kişi de ağrı kesici içiyor. Bu kadar ağrı kesici içmek de iyi bir şey değil ama onu söyleyeyim. İhmal etmeyin derim. Dışarı yansıyan arkadaşlar iki tane duygunuz var. Bunu herkes biliyor. Hatta bu duygunuzu saklamak, gizlemek bile istemiyorsunuz. Herkesi bildiği için size o ki duygunuza destek olacak herkes var. Öyle söyleyeyim size. Birçok şeyi yutuyorsunuz arkadaşlar. Bir dil, iki dil bir şey demiyorsunuz ama üçüncü olursa artık patlayacağım diyorsunuz. Üçüncü olacak, siz de patlayacaksınız. Artık hiçbir şeyi yutmayacaksınız ve söyleyeceksiniz dostlarım ve rahatlayacaksınız. Dışarıya yansıyan burada arkadaşlar tartışmalar, evin içindeki tartışma dışarıya yansımış. Ailede mi? Evlilik hayatınızda mı? Ama çok dışarıya yansımış. Bu kadar çok dışarıya yansıtmayın derim güzel dostlarım. Burada arkadaşlar gelin ve damat çıkmış. Yanında da 1 ve 6 rakamı var. 6 ay ya da 1 yıl içerisinde söz, nişan, evlilik bir anda olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Burada bekar beyan, bekar erkek var. Evleniyor bunlar. Şöyle söyleyeyim, yıldızınız yükseliyor arkadaşlar. Şu an yıldızınız ters bir şekilde duruyor. Ama yıldızınız yükselecek, onu söyleyeyim size. Şu an çalıştığınız iş yerinde arkadaşlar büyük bir üste adım atacaksınız. Hem maddi hem manevi bir şekilde yükseleceksiniz. Şu an çalıştığınız iş yerinde yükselmeye çalışıyorsunuz ve yükseleceksiniz galiba. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Burada arkadaşlar büyük bir horoz var. Öyle böyle değil, hem de bayağı büyük bir horoz. Bu horoz sizi arkadaşlar uyaracak. Onu dinleyin. Yani aile büyüklerinizden biri sizi büyük bir şekilde uyarıyor. Onu dinlerseniz önünüz açık ama dinlemezseniz büyük bir zarara uğrayabilirsiniz. Burada bir ev çıkmış arkadaşlar. Bir ev değişikliği var. Ev değişikliği düşünüyor musunuz? Düşünmüyorsanız da düşüneceksiniz. Bir ev değişikliği çıkmış. Umarım hayırlısı olur sizin için. Ankara, Samsun, İzmir, Fransa. Bu kişi sizi arayacak, bir şeyler anlatacak arkadaşlar. Bakın. Uzun zamandır konuşmadığınız kişi ama bu. Arıyor ve size bir şeyler anlatıyor. Öyle diyeyim size. Dostlarım şöyle söyleyeyim. Durduk yere size böyle durup durup bağıran, çağıran, kızan biri var. Onu net söyleyeyim size. Bu kişiye bir şey demiyorsunuz ama artık ağzınızı açacaksınız, yumacaksınız gözünüzü. Bu kişiye artık kızacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bir ya da 2 ay sonra arkadaşlar önemli bir telefon haberi var. Bu hayatınızdaki geçmişteki kişiyle alakalı olabilir. Umarım hayırlısı olur sizin için. 30'lu 35'li yaşlarında burada bir adam var arkadaşlar. Bu adam sizden hoşlanıyor. Bayan izleyicilerim 35-40 yaşlarında bu adam. Onu söyleyeyim size. Açıldı açılacak. Burada önünüzde 2 tane engel var. Biri maddi, biri manevi. Onu söyleyeyim. Bu iki engeli de aşıp karşı tarafa geçeceksiniz. Burada büyük bir yengeç var arkadaşlar. Çok yakınlarınızda. Bu yengeç, onu söyleyeyim. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim. Çok yakınlarınızda bir yengeç görüyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Üzerinizde arkadaşlar büyük büyük var. 2 ay ya da 3 ay içerisinde siz bu yükten adım adım yavaş yavaş kurtulacaksınız güzel dostlarım. Öyle diyeyim size. Dostlarım burada sizin canınızı sıkan biri var. Bu hane içinden biri, onu söyleyeyim. Keyfinizi kaçırıyor, moralinizi bozuyor, canınızı sıkıyor. Bu kişiye artık bir dur diyeceksiniz arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Bakın burada büyük şahlanmış bir tavşanınız var. Bir ay sonra önünüze çok özel güzel bir kısmet gelecek arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. Şu anda büyük bir sıkıntının içine düşmüşsünüz. Yani sanki bir çamurun içine mi düştünüz? Bir türlü o şeyden çıkamıyorsunuz. Size biri destek verecek arkadaşlar. Bu destekle beraber o sıkıntının içinden tamamen sıyrılıp tamamen kurtulacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. 2 tane önemli telefon haberiniz var. Birkaç hafta içerisinde bu önemli telefon haberi gelecek size dostlarım.
Burada 3 ve 1 rakam var. 31 yaşında bir adam var. Size arkadaşlar büyük bir iş teklifinde bulunacak. Normal iş mi, ortaklık mı bilmiyorum ama büyük bir iş teklifinde bulunacak. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkanızda duran 3 kişi var. Bunlar sizi çok seviyorlar, çok da değer veriyorlar. Bu 3 kişinin size güzel bir haberi de var arkadaşlar. 3 kişi, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Bir hafta 10 gün içerisinde arkadaşlar biriyle yeni bir anlaşma yapacaksınız. Yani bu ne anlaşması bilmiyorum ama bir anlaşma var yani, onu diyeyim size. Birkaç gün sonra biriyle tartışıp o kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bu kişi nereden bilmiyorum ama bu bir bayan, onu söyleyeyim. Onu hayatınızdan çıkarıyorsunuz. 2 ay sonra bir otobüs yolculuğunuz var arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. İpleri elinize alıyorsunuz dostlarım. Bayağıdır almamışsınız, bir denemişsiniz bakalım ondayken nasıl oluyor diye. Artık o ipleri elinize tekrardan alıyorsunuz. Bakın Nisan ayındayız arkadaşlar. Ya Mayıs'ın sonu ya Haziran ayının sonunda büyük bir mucize çıkabilir karşınıza. Yani bir anda böyle umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Her an her şey olabilir güzel dostlarım. İki tane aydınlık yolunuz var arkadaşlar. Kapalı iki yol varmış. O yol açılıyor. O kapalı yollar gidiyor. İki tane güzel yolunuz açılıyor dostlarım. Öyle diyeyim size. Dostlarım burada 17-18 yaşlarında burada bir bayan var. Yeni yeni böyle reşit olmaya başlıyor ama çok hedefi, çok isteği var. Önü çok açık gözüküyor. Ben bu kişinin çok ilerleyeceğine inanıyorum. Onu söyleyeyim size. Destek olursa bazılarının bu kişi çok ilerleyecek. İki tane çok güzel yıldızınız var. Bunlar size kondu konuyor arkadaşlar. Çok özel güzel bir şekilde iki tane yıldızınız gelmiş gelmişse kondu konuyor. Burada kara kara düşünen bir karı koca çift görüyorum. Bunlar orta yaşlı bir çift, çok düşünüyorlar. Çok stresi, sıkıntıları var. Hem maddi hem manevi bir şekilde. Bunlar hayatını düzene sokacaklar. Ama acele etmesinler, sabretsinler. Onu söyleyeyim size. Kafanızda çok soru işareti var. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. Sürekli böyle düşün, düşün, düşün. Çok kafanızda soru işaretleri var. Onu söyleyeyim size. Bunları bir an önce kafanızda, beyninizi o temizlemeniz lazım dostlarım.
Bir şeye çok üzülüyorsunuz. Yani o kadar çok üzülüp o kadar çok kendinizi yıpratıyorsunuz ki bu kadar çok üzülüp kendinizi yıpratmayın derim dostlarım. Yani taşlar var, evet, önünüzde engeller var ama aşılmayacak engeller değil. Siz bunları aşacaksınız. Şöyle söyleyeyim, 9 ya da 10 gün sonra arkadaşlar biri size bir hediye getirecek. Yani bu ne hediyesi bilmiyorum ama bir hediye geliyor. İki tane iş kovalıyorsunuz. Bundan birinden biri her an olabilir arkadaşlar. Çalışıp çabalayıp kendi emeğimle bir şeyi alacağım diyorsunuz. Ve çalışıp çabalayıp kendi emeğinizle o şey neyse onu alacaksınız dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar iki tane dileğiniz var. İki tane dileğiniz her an gerçekleşebilir. Siz çok nasipli, kısmetli, bağlısınız ama onu söyleyeyim size. Aklınızdaki kişiyle alakalı ikili bir görüşme var yakın zamanda. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Yüreğiniz çok yaralı. Kalbiniz o kadar çok yaralı ki böyle kalbiniz şişmiş. Böyle sıkıntıdan daralmış, bunalmışsınız, patladı patlayacaksınız öyle söyleyeyim. Bu sıkıntıdan bir an önce böyle bir kurtulmanız lazım arkadaşlar. Onu diyeyim size. Burada çok dua eden bir kadın görüyorum arkanızdan. Elini açmış. Böyle size sürekli dua ediyor arkadaşlar. Umarım duaları gerçek olur. Çok güzel dua eden bir kadın görüyorum. İki tane mutluluk gözyaşınız var. 2 ay içerisinde. İki tane şeye o kadar çok, o kadar çok sevineceksiniz ki arkadaşlar. Bayağı sevineceksiniz. Öyle böyle değil yani. Şöyle söyleyeyim, zirve var, yükseliş. Maddi mi, manevi mi, ne konuda artık yükselmek istiyorsanız o konuda büyük bir yükseliş var, büyük bir zirve var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Burada hayatı zindan olmuş bir adam var. Ama bir kadını o kadar çok, o kadar çok çektirmiş ki ondan dolayı zindan olmuş. Şu anda vicdan azabı çekiyor. Yani yaptıklarının fazlasıyla başkası da ona yaşatıyor. Ve çekiyor yani, öyle söyleyeyim size. Dostlarım şu an sizin üzerinize taşıdığınız bir sorumluluk var. Siz bu sorumluluğu artık taşımayacaksınız ve devrediyorsunuz. Yani kimden aldıysanız onu geri veriyorsunuz, devrediyorsunuz. Onu söyleyeyim size arkadaşlar.
İlişkisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Bu yıl içerisinde ciddi şeyler adını koyacaksınız artık. Yani bir isteme muhabbeti, bir tanışma muhabbeti olabilir. Artık yani böyle uzatmak istemiyorsunuz. Artık uzatmayacaksınız dostlarım. Burada nişanlı iki çift görüyorum. Çok güzel çıkmışlar. Birbirlerine çok özel, güzel bir şekilde destek oluyorlar. Umarım hayalleri, her şeyi, isteği kabul olur. Çifte şans yakalayacaksınız ve burada açan bir gül görüyorum. Yani kısmetiniz yavaş yavaş adım adım açılıyor, öyle söyleyeyim size dostlarım. Böyle kaba taslak bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapacaksınız ama büyük bir yükselişe girişeceksiniz. Yani iyi ki ben bu işe girmişim, başlamışım diyeceksiniz. Büyük bir yükseliş var, öyle diyeyim size. Biri sizi kandırmış, şimdi gelip sizden özür dileyecek arkadaşlar. Yani kabul tabii ki etmeyeceksiniz. Sırt çeviriyorsunuz ona. Çünkü bir kere sizi kandırmış, bir daha kandırmayacağı ne malum. Sırt çeviriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir işe başlangıç var. Birkaç ay içerisinde bir işe girebilirsiniz. Bir yerden de tabii ki başlamak gerekiyor arkadaşlar. Siz de bir yerden başlayacaksınız. Burada büyük bir altın görüyorum arkadaşlar. Yani büyük bir hazine, bir şey, hisse, bir şey buluyorsunuz yani. Büyük bir altın değerinde. Bu altın olur, altın değeri insan olur. Çok güzel bir şey yakalıyorsunuz. Burada arkadaşlar <clears throat> büyük bir sır var. Bu sır ortaya çıkıyor dostlarım. Ve çıktıktan sonra herkesin kafası karışacak ve sizin de kafanız karışacak. Büyük bir sır ortaya çıkıyor, onu söyleyeyim size. Nasibinizi almış gidiyorsunuz dostlarım. Yani şu an hangi nasip size geliyorsa o nasibi alıyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz ve gidiyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir yerden size arkadaşlar böyle dönem dönem para gelecek. Sanki aileniz bir yere mi gidecek, yurt dışına bir yere mi ise dönem dönem böyle para gönderecek. Burada boynunuz bükük çıkmış arkadaşlar. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım. Yani o boynunuzu bir an önce böyle bir kafanızı kaldırın. Siz çok güçlüsünüz. Her şeyi başaracaksınız. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.